Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Parking Multiplayer'a devam ediyoruz. Biliyorsunuz Levels bölümünde parking kısmını tamamen bitirmiştik. Yani toplamda seksen iki bölümün altmış üçünü bitirmiştik ve geriye kalanlar not parking, yani park etmeden bizden bir şeyler isteyecek, benzin almamızı isteyecek, servise gitmemizi isteyecek, arabayı tamire götürmemizi isteyecek gibi şeyler vardı. Bugün bunlardan oynayacağız. Rampalardan atlayacağız. Şöyle hatırlıyorum eskilerden zor bölümler vardı baya. Şimdi ilk olarak From Gas Station bölümünü yapacağız Lamborghini ile. Şimdi ne diyor? Sit on the car diyor. Abi işte en sıkıntı bu şey. Ee, burada da problem tabii ki nedir? Ee, bilgisayarda aracı şeyi, karakteri kontrol etmek arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı. Niye çıkamıyorum buradan? Ee, evet, bu bayağı bir sıkıntı olacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim size. Ha, şuradan döneceğiz. Ama tabii dönebilen bilmiyorum. Evet, biraz biraz şöyle karakteri görebilsek bayağı bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Neyse. Benzin istasyonundan çık, arabaya git dedi. Şu an zor da olsa arabaya doğru geldim. Aracıma bindim ve işaretli noktaya git diyor. Abi burası mı? Bu muydu abi görev? Abi çok basitmiş ya. Burayı bitirdik, bir görev daha verdi. Aynısından verdi gene. Gene hemen şöyle döneyim. Zor da olsa biraz alıştık gerçi bu sefer. Tekrardan arabaya gitmemizi istedi. Ya da replay mi dedim acaba ben yanlışlıkla? Replay'e basmış olabilirim. Tekrar aynı bölüm oynaya basmış olabilirim. Çünkü aynı yeri vermemesi gerekirdi. Aynen sanırım. Hop, bu da bitti. Next level diyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı bir sürüş yapmamızı istiyor gördüğünüz gibi. yetmiş sekiz saniyemiz var. Abi araba yerinde durmuyor ki. Lamborghini Gallardo var bu arada altımızda, çok hızlı bir araba. Ve yetmiş saniye içerisinde ulaşmamız lazım. Car Parking'de yakında ne yapıyoruz? Single veya multiplayer'e başlıyoruz. Çünkü bölümleri bitiriyoruz arkadaşlar artık. Şu an arabayı görüyorsunuz. Kazasız bir şekilde gitmem lazım. Abi iki yüzü geçti araba. Yardırıyor felaket derecede. elli üç saniye kaldık. Dörtleri de yakayım, hızlı gidiyorum. İşim var diyeyim şöyle. Abi yetişiriz herhalde. Farlarımı da açayım hatta. Çok hızlı gidiyoruz şu an. iki yüz yetmişi geçtik. Karşıdan da bir itfaiye geliyor ama bir kaydırırsak arabayı bölümü geçemeyiz, söyleyeyim size. Bak önde bir araba var. O bize bela olabilir. Aman abi, önümüzü niye, kamera niye yakınlaştı? Şöyle gidelim ha. yirmi sekiz saniye kaldı. Görev hala bitmedi. Neredeymiş burası? Bayağı bir uzakta gözüküyor. Git git bitmiyor. Vallahi hala yok. yirmi saniye kaldı. Hatta yirminin de altında bir süremiz kaldı. Bitiremeyecek miyiz? Abi on dört saniye kaldı. Hala finish'e ulaşamadık. on iki, on, dokuz.
Var ya, kenardan geçsem bölümü saymayacak. Allah'tan kaydırarak son anda şöyle görüyorsunuz zaten. Zor da olsa geçtim. Şimdi başka bir bölüm. Arabayı lifte kaldır diyor arkadaşlar. Şimdi bölümümüz B M W bir serisiyle olacak. Hemen gidelim. Abi şöyle sinyalimi vereyim. Ama sinyal de, ha, sinyal şuydu pardon. Abi hemen yine bir sinyal vereyim. Bu bölümü hatırladım. Çok güzel lifte kaldırıyor. Abi ya. Abi kafa kafaya geldik. Birimiz ters yöndeyiz ama hangimiz ters yöndeyiz bilmiyorum. Ama neyse bekleyelim. Hemen hızlı bir şekilde gideceğim diyeceğim ama tabii yine arabalar arka arkaya geliyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Şu beyaz geçince, Evo geçince direkt yardıracağım. Ya abi yürü. Abi adam bize çarpıyor gene. E, biz suçlu olduk ya. Adam bize vurdu, biz vurmadık ki. Çok saçma. Neyse. Abi sinyali verdim ama araba geliyor mu? Bir taksi döndü. Taksinin... Ya taksi geçer geçmez hızlı bir şekilde gideceğim ama arkadan bir araba daha geldi. Aha kaza yaptı, gördünüz mü? <laughs> Şuralara falan vuruyor. Şimdi ara-, adam gelecek, bize vuracak, gene biz hatalı sayılacağız. O da saçma. Ben biraz şu ileri gideyim de çarpmasın. Hadi hadi hadi. Arkadaki adam bir geçsin. Bak şu taksiden sonra yardırıyorum. Vallahi yardırdım. Evet. Biraz ee, zor da olsa şimdi down diyoruz. Abi aşağı inecek, lift diyoruz. Ha arabayı kaldır diyor abi, dur. Önce biz indireceğiz lifti. Bir saniye. Evet şu an lift iniyor gördüğünüz gibi. Ayaklar aşağı iniyor. Sonra yapacağız. Lift diyoruz. Yok abi arabayı az daha mı geriye al diyor. Ha aynen, araba değdiği için yapmıyormuş. Ben dedim niye olmuyor. Bekliyoruz. Bir insin tamamen. Sonra lift'e basacağız. Bizi yukarı kaldıracak ve görevi tamamlayacağız. yetmiş altı saniyemiz var arkadaşlar bu arada. Aman. Şimdi hazır. Artık lifte çıktık. Bastık. Ve gördüğünüz gibi görev hazır ve tamamlandı arkadaşlar. Yukarı çıktığında görev bitmiş olacak. Ve gerçekten şöyle bakın, güzel bir görev. Böyle farklı görevler güzel oluyor. Hep araba park etme biraz sıkıntı ama bu şekilde değişik görevler gayet güzel ve görev tamamlandı. Next level diyorum. Devam ediyoruz. Şimdi Extreme Drive diyor. Zorlu bir sürüş var arkadaşlar burada. Abi farlarımı açayım. Bir yere çarptığınızda direkt e, başarısızlıkla sonuçlanıyor. Haberiniz olsun. Dubai'ye falan çarpmayacaksınız. Ve görev tamamlandı. Hemen seri şekilde devam ediyoruz. Şu an bir e, pick-up'ımız var. Pick-up'la atlayarak gideceğiz. Abi bu, bu görevler bayağı zordu, hatırladım ya. Bayağı zorlanmıştık, hatırlıyor musunuz? Bir tanesiyle özellikle çok zorlanmıştık. Oba Allah, sakin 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 ve görev tamamlandı. Buraya da geçiyoruz. Gene bir zorlu bir sürüş istiyor bizden. Extreme Drive diyor. Hemen B M W ile bu işin üstesinden geliriz herhalde.
Ve görev tamamlandı. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şimdi yine bir e, pick-up'la bir görevimiz var arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Alanı görüyorsunuz. Hadi bakalım. Umarım bitiririz. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Hızlı gideceğim. Abi gitmememiz lazımmış. Biraz yavaş gitsek daha iyiymiş aslında ama bilemedim. Yavaş gideyim birazcık. Zor. Araba taklaya gelmemesi lazım. Yavaş bir şekilde acele etmeden görevi tamamladık. Hemen yeni bir görev. Snake diyor. Yılan görevi diyor arkadaşlar. Araba küçük tabi, yılan yapabiliriz. Pick-up'la yapamazdık buraları muhtemelen ama bu araba küçük olduğu için yılan yaparak şöyle diyecektim. Birazcık dokundurduk. Ve tabi orada da hemen bir diskalifiye geldi. Sakin. Aceleye gerek yok. Bak hayda. Abi devirdiğim şey niye öyle kalmış benim? Onun düzelmesi lazım değil mi? Şimdi nasıl geçeceğiz oradan? Acele etmiyorum bu sefer. Ama probleme bakın hadi. Bunun düzelmiş olması lazımdı ki rahatlıkla geçelim. Neyse yavaş yavaş. Biz buradan var ya o kadar zor geçeceğiz ki. Yani nasıl edeceğiz? Bilmiyorum. Biraz sağdan soldan soldan gideceğim. Sonra hafif direksiyonu sağa kırıp of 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 var ya. Çok kıl payı resmen ya. Kıl payı kurtardık. Gene bir zorlu görev var. Parkur var burada. Bunu da bitiririz. Merak etmeyin. Bugün epey bir oynamaya çalışacağım. Belki bitirebiliriz bile, bilmiyorum. Aa, motoru çalıştır diyor. Abi ne alaka ya? Motor çalışmıyor mu zaten? İlk defa böyle söyledi. O hayda, vurduk. Evet. Arabaya hasar verdik arkadaşlar. Şimdi o Evo'nun e, yanından geçeceğiz. Daha sonra polis arabası var. Polis arabasında hemen solundan ve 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 rahatça bitirdik arkadaşlar. Next level. Şimdi işte burada bayağı zorlanmıştık yanlış hatırlamıyorsam, ya da şu tarafa doğrusu vardı bir de herhalde. Ya zorlanmıştık bir yerde hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Bakalım. Zıplama oyunu ve çok iyi geçtim. Tekte geçtim hem de. Çok güzel. Devam ediyoruz. Yeni bir e, ikili zıplama var bu sefer. İkili atlama var. Bu biraz zor olabilir. İlkini atladım. Mayamadım. Atlayamadım. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapmıştık sanki. Bayağı geriye gelmiştim. Sonra hızlanmıştım. Çünkü yetmiyordu arabanın. Tamam. Abi niye gidemiyoruz? İşte burada sıkıntı başlıyor.
İşte problemler başlıyor arkadaşlar. Şimdi esas <laughs> büyük problem başlıyor. Onu söyleyeyim. Abi düşmeseydik oraya ya. Ah, restart değil. Bir dakika, biraz daha, biraz daha gelsin. Biraz daha gelsin. Adam manueli alsak daha iyi değil mi? Aynen. Vallahi oldu. Abi ya, manueli alıp gidince daha iyi oluyormuş ama e, ikinciyi atlayamadık. Orada ben hızı kestim çünkü. Çünkü kamera göremedim ki önümün ne olduğunu anlayamadım. Şimdi şöyle yapıyorum. M'yi alıyorum arkadaşlar, bakın. Olay bu. Atladık burayı. Kesin. Evet, devam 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 devam. Bir atlayış daha, göremiyorum önümü ama atlamışızdır. Of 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 of, sakin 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 abi, sakin. Bunu bunu kaçırmamamız lazım. Bu görevi yapmamız lazım. Ve tamamdır. Manuelde yapın arkadaşlar. Direkt D'de yaparsanız geçemezsiniz. Manuel alın vitesi. Bir loop var şimdi. Ee, döneceğiz böyle artık kaç derece <laughs> bilmiyorum. Zor bir görev olacak diye düşünüyorum. Oo, yapamadım. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. Olmadı. Kameradan da biraz kafam karıştı. Abi tekli dönüş, bunun muhtemelen ikilisi falan da çıkacak birazdan. Ve ah be, oraya çarptık. Dönmüştüm aslında. Dönerken dubaya vurduk sadece. Başarmıştım aslında ama orada bir ufak bir hata. Abi onu ayarlayamıyorum ya. Çünkü göremiyorum ki önümü arkadaşlar. Nerede olduğumu anlamıyorum ki. O yüzden ayarlayamıyorum orayı. Gene. Devam. Devam. Pes etmek yok. Devam. Pes etmek yok. Halledeceğiz. Zor da olsa bitirdik. Az kalsın vuracaktım. Gene bir loop yapacağız. Döneceğiz ve başarıyla bitireceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunlar eskiden yoktu. Bu bölümler yeni gelmiş sanki. Ben hatırlamadım. Hatırlayamadım yani. Şş, direkt aşağı düştük. You can do it diyor. Yapabilirsin diyor. Yaparız yaparız, merak etme. Abi o zaman şuradan döneyim. Yok. Tam tersi. Daha dışarıdan mı dönsek? Ya tam daha soldan dönsem daha mı çok kurtarır? Abi dönülüyor da olmuyor ki, dışarı düşüyoruz. Direkt şuradan gitsem duba var.
Abi kontroller aşırı sıkıntı oluyor. Döndükten sonra önünüzü ayarlayamıyorsunuz. Hadi dönmek mesele değil de. Mesele, o da mesele aslında. O da mesele. Baya baya mesele. Düştükten sonra düz gitmek sıkıntı biraz. Çünkü ayarlanmıyor tam olarak. Frene basıyorum, işe yaramıyor. <laughs> Vallahi işe yaramıyor. Abi şu an burayı geçebileceğiz mi çok merak ediyorum. Tamam, yavaş. Frene bastım. Vallahi frene bastım, durdurdum. Ve parkur bitti arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. Bu sefer çift loop var. İki tane yapacağız. Bu biraz daha tabii sıkıntı olacak belli ki ama deneyeceğiz şansımızı. Ama Allah'tan indikten sonra Dubai yok herhalde de biz bir türlü şunu aşağı düşmeden rahat edemiyoruz arkadaşlar. Her türlü aşağı düşüyoruz. Evet. Fren yaptım ama işe yaramadı. Yapacağız bu sefer, merak etmeyin. Yapacağız. Lan araba takla. Allah Allah Allah, şanslıyız, dur. <laughs> Araba taklattı. Olduğu yerde kaldı. İyi ki, iyi ki diskalifiye etmedi bizi taklattık diye ve biraz şans, birazcık da bilmiyorum <laughs> ama parkuru bitirdik. Next level diyorum. Race dört yüz metrelik bir yarış yapacağız. Aa, ne oluyor? Ben de bir an başlıyor sandım. Bizim en son arabamız bu vardı elimizde. Ee, M üç. Yeşil çizgi andığında gazlayacağım abi. dört yüz metre yarışı. Ve iyi çıkış yaptım da adam yardırdı. Ben manuelde mi gitseydim? Manuelde gittiğim için ne yapıyorum abi, gazı vites atmayı unuttuk ya. Adam yardırdı gitti. Vites atmadık ki. Bak bak hı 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 diyor. Yani vites atmadık. Ee, tabii ki yenemeyiz. Şimdilik manuel kalsın. Manuel kalsın. Eğer olmazsa deneriz. Ama önce böyle deneyeceğim. Yeneceğiz. Geç kalktım. Oo, adam hızlı gidiyor ya. Vallahi hızlı gidiyor. Anlaşılan burada epey bir zorlanacağız. Veya da arabamızı değişip gelelim arkadaşlar. Ben bir manuel deneyeceğim. Önce, önce onu bir söyleyeyim. Manuel ben bir deneyeceğim.
Şu an üçe taktım. Alacağım gibi. dört. Geçtim mi? Abi kıl payı ya. Var ya kıl payı ama alırım bu sefer, merak etmeyin. Manuelde oynamak daha iyiymiş. Ya daha iyi gidiyor. Bir kere yani vitesi kaçırmamam lazım. Deviri kaçırdığım zaman gidiyor. Evet. Hadi gelsin de geçsin şimdi. İyi çıkış yaptım. üç. Ne kazandık arkadaşlar. İyi sürüştü diyor. Şimdi yine dört yüz metre yarış olacak. Nissan Skyline'la yarışacağız arkadaşlar. R otuz dört ile yarışacağız. Ee, zor bir yarış olacak mı? Tabii ki olacak arkadaşlar. Hazır mıyız? İyi çıkış yapmam lazım. iki. Nissan geçemezsin bizi. üç. dört. Geliyor. Ama aldık arkadaşlar. Yendik tabii ki. İyi bir yarış oldu. Sokak yarışı yaptırıyor resmen oyun bize. Şu an bin altı yüz metre R otuz beş geldi arkadaşlar. Evet, R otuz dördün <laughs> büyüğü geldi. Biraz daha zor bir yarış olacak, haberiniz olsun. Ha, bakacağız. Oo. Abi adam fena bastı ama ben böyle gideceğim. Bir görelim bakalım yandan geçişi nasıl olacak onun. Abi nasıl gidiyor? Oho, adam gitti. Abi biz nasıl geçeceğiz bunu? Adam farka bakın. Sol üstte fark geziyor. beş yüz. Şu an fark azalttık. Niye? Yarışı bitirdi çünkü. Kesin. Yoksa bu kadar fark azalmaz. Evet, yarış bitmiş çünkü. Niye böyle oldu? Ee, ya da diyor ki bak ya arabanı tuning yap ya da arabanı değiştir diyor. Bununla geçemez, geçemiyorsun şu an diyor. Bu sefer de manuel denemeyeceğim. Otomatik deneyeceğim. Geçemezsek araç değişeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Adam felaket gidiyor. Nasıl gidiş ya? Daha geçemeyiz abi, restart. Yine manuel denemesi yapacağım. Yoksa arabayı değişeceğiz. Yapacak bir şey yok, geçemeyeceğiz. Ama iyi bir çıkış yapabilirsem.
Bu ne abi, nasıl gidiyor adam öyle? Yok. Ee, Other levels'tayım ben bir. Ne kalmış? Aa, yarışlar bitiyor. Son üç kalmış. Tamam, bölümlerin hepsini bitirelim bugün ama önce bizim araba değişmemiz lazım. Arkadaşlar biz geçemiyoruz bununla. Adamın arabası güçlü. Bizim arabalarımız var. M sekizimiz var mesela. Direkt biz M sekizi ee, aldık mı böyle? Okeyledik mi? Ha, okeyledik, tamam. Levels diyorum. Hadi gelsin de M sekizi geçsin arkadaşlar. Hadi gelsin de geçsin bakayım. Var ya öyle bir fark atacağız ki aklı şaşacak, aklı şaşacak. Bakın şimdi. İyi çıkış. doksan. Gene mi? Bir gene gidiyor bu G T R. Allah Allah. Abi M sekiz dedik, adam gene yardırdı gitti, M sekizde geliyor ya. Bu nasıl bir arabaymış böyle? Kaybettik sanırım. Sanırım değil, kesin kaybettik. Abi kaybettik. Manuel deneyeceğim. Manuel deneyeceğim arkadaşlar. Kaybettik yarışı. Bir manuel denemesi yapacağım. Bakalım manuel işe yarayacak mı? Ah, çakıldı orada. İnşallah kalırsın, bukta kalın da yarışı kazanırım otomatik. Abi ne yapıyor bu ya? Uf. Hadi yarışı başlat da ben başlayayım. Abi kafayı yedi. Adam kafayı yedi. Geçebilecek miyiz? Ne diyorsunuz? Zor olacak ha. Vallahi zor olacak. Abi iyi gidiyor G T R ya. Oho. Geç de kalmıyor viteste aslında. Abi çok hızlı gidiyor. Vallahi çok hızlı gidiyor. Bu yarış bize ölüm olacak. Abi biz bu kadar zorlanmış mıydık ki eskiden acaba ya? Adam nasıl gidiyor baksanıza. Ya vites atsak ne olacak? Vites unuttuk atmayı da git, gitti adam zaten. Çoktan bitirdi yarışı. Biz yine bir garaja bir gidelim arkadaşlar. Burada <laughs> M sekiz bile yetmedi. Bizim daha hızlı bir arabamız var mıydı acaba? Urus var. Ee, abi bunların gücünü nerede görüyorduk ya? Kaç hızı var, neyi var göstermiyor ki hiçbir yerde. Ya bunlar geçemeyiz biz yani i sekiz falan M, M sekizden hızlı değil zaten. Car upgrade diyorum. Şimdi burada biraz tuning kısmına şöyle bakalım mesela. Ha dur. Paramız varmış zaten. Abi dört yüz binlik V on altı sekiz nokta sıfır litrelik bir motoru satın aldım.
Bunu da ayarladım. bin yüz yirmi beygir oldu. Hadi şimdi geçsin arkadaşlar. Ama dur şey yapalım ya, dur bir dakika. Upgrade'e geleyim. Ee, tuning'den biraz da order kısmından mesela ne yapalım? Bizim turboya ihtiyacımız var. Turbo da e, iki yüzmüş, para bitiyor. Olsun, bitsin. Bitsin arkadaşlar. Sport e, lastikleri de aldım. kırk dokuz bin paramız kaldı. Egzozu da aldım. Chip tuning e, aldık bunda. Fren sistemini aldım. Şu an bin altı yüz beş beygir oldu. Hızlı bir vites atış aldım. Intercooler'ı satın alıyorum. Parayı bitirdik neredeyse. Ve egzozu da değiştim. Ve bin altı yüz doksan beş beygirlik inanılmaz güçlü bir arabamız oldu. Hadi şimdi de geçsin görelim arkadaşlar G T R bizi. G T R da güçlenip gelmiş meğerse. Ama yani bizim şu an abi araba durmuyor. Ben bu spoiler'ı ben mi taktım ki? Ben takmadım, kendi takılmış. Yani araba yerinde durmuyor. Geçme ihtimali bana göre yok arkadaşlar. Bye bye G T R. Ne oldu? Abi olay budur işte. Biz tuningimizi yapmadığımız için yeniliyorduk. Adam tuningliydi, yani modifiyeliydi zaten. Turbosu, motoru güçlüydü. Biz gördüğünüz gibi yani rahat bir galibiyet oldu. Demin de bizi böyle yeniyordu mesela. Arabaya baksanıza, yerinde durmuyor abi, sürekli hareket ediyor ve yendik. Çok rahat bir galibiyet oldu. Şimdi bin altı yüz metre yarışı Lamborghini Veneno ile olacak. Veneno'yu da rahat yeneriz. Merak etmeyin. Abi arabanın sağına soluna filan modifiye yapılmış. Ben yapmadım bunları derken adam hızlı çıktı ya. Bye bye Lambo. Ohoy. Abi bizi geçemez bunlar ya. Kamera kafayı yedi. Abi şu an üç yüzü geçtik. Bakın şimdiden Lambo gözükmüyor. Abi o kadar geride kaldı ki Lambo. Biz şu kısacık mesafede dört yüze neredeyse gelecektik. Ve yine kazandık. Yine kazandık. Ve şimdi chasing diyor. Yani yakalama görevi var arkadaşlar. Kırmızı arabayı takip edeceğiz. yüz yirmi saniye boyunca aradaki mesafenin açılmaması lazım. Araç takip arkadaşlar. Öndeki aracı takip et Lambo. Dikkat etmemiz lazım sadece. Önde Koenigsegg tabii ki. Koenigsegg Agera var. Abi adamı gözden kaçırmamamız lazım. Herhalde çok yaklaşınca da sanki hata veriyordu. Yani oyun ee, şey yapıyordu gibi geliyor. Çok gözden de kaçırmayacağız arabayı. Çok da yakından da gitmeyecektik herhalde. Öyle bir şey vardı. Bir bakalım nasıl olacak. Unutmuşum. Abi adam da frene basıyor. Benim takip ettiğimi anladı herhalde. Koenigsegg ne yapıyorsun Koenigsegg? Bak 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 nereye gidiyor acaba? Takip ediyoruz böyle ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Takip ediyoruz sadece. Bakalım göreceğiz nereye gittiğini.
Aa, ne oldu? Olmadı. Mesafeyi açtığı için kabul etmedi. Aa. Yani aradaki boşluğu da iyi ayarlamanız lazım. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? <laughs> Araba bozuldu resmen. Manuelde de değildi araba. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Son bölüm muhtemelen burası. Birazcık saçmalıklar oluyor ama bakalım. Vallahi anlamadım. Abi adam ne yapıyor ya? <laughs> Saçma sapan hareketler yapıyor yolda. Vurmamam lazımdı. Kaçırmamam lazım gözden. Aradaki mesafeyi arttırırsam e, ya hızlı olman lazım diyor ve kabul etmiyor arkadaşlar. E, çok yavaş kalmayın o yüzden siz de. Abi geçmem mi lazım acaba? Abi anlam. Bak tamam. Keep the distance diyor. Yani mesafeyi koru diyor. Bir an. Abi ne oldu? Direkt saçmalık oldu ya. Nereye gidiyor bu? Bu sefer farklı bir yoldan gidiş yapıyor. Bakacağız. Abi adam kafayı yedi. Bizim bize uyar. Böyle bekleriz seksen saniye. Görev otomatik kabul olur zaten derken adam delirdi. Vallahi delirdi yani. Abi altmış saniye kaldı. Şu an henüz bir finish'e ulaşamadık. Adam nereye gidiyor bilmiyorum ama bunun bir yere gitmesi lazım öncelikle. Orayı görmemiz lazım. Çünkü demin vurdum. Mesafeni koru dedi. E, o yüzden abi burada <laughs> buga giriyor ya. Bir şey oluyor. Aynı yolu dönüp duruyoruz ha, farkında mısınız? Gideceğiz, sola döneceğiz kesin. Gene aynı yere geleceğiz. Fark etmez. otuz yedi saniye, otuz altı saniye var zaten. Ee, yani yanlış yapmıyorsam böyle takip edeceğiz, en sonunda bitecek herhalde. Da geçmem mi lazım acaba? Geçsem mi? Emin olamadım ha.
Gene çarpacak. Bekliyorum. Geçeyim mi? Tamam, takip edecekmişiz. Geçmeye gerek yokmuş. Next level diyorum. Ve muhtemelen bölüm bitti ya herhalde. Aynen. Bölüm bitti. Loading'de kaldı. Aynen öyle arkadaşlar. Aman bir kasmalar, bir şeyler. Ve bayağı bir değişmiş ama bu ne böyle bir köprü möprü bir şeyler eklenmiş oyuna. Ee, farklı şeyler eklenmiş. Şuraya bir yer eklenmiş. Bayağı bir ekran dolmuş. Artık Car Parking'de Levels bölümünü bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra single ve multiplayer bölümünde oynayacağız. Arabalar alacağız. Ne bileyim modifiye yapacağız. Polis arabası yaparız. Taksi yaparız. Görevler gelmiş herhalde artık kamyonla falan bir şeyler yapabiliyormuşuz. Onlardan falan yaparız. Şu telefondan e, görev mi alınıyormuş ne kargo, taksi falan bunları yaparız. Ne istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Ona göre biz de bir şeyler yaparız. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.